Evet arkadaşlar, video videoya geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz buradan abone abone olabilirsiniz. Ee, benim bu videoları çekmem bir saatimi alıyor ama sizin e, abone olmanız ve e, ama sizin abone olmanız ve e, like atmanız bir saniyenizi e, sürer. Neyse şimdi video geçelim. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tom ve ekibi oynayacağız. Hemen şimdi geçelim, video geçelim. Bu arada çok hızlı koş. <gasps> Ölüyordum arkadaşlar. Bu arada e, <laughs> bu arada video like atmayı unutmayın. Şu anda internet kes çöktü arkadaşlar şu anda. E, şu anda arkadaşlar videoma like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Benim videoları çekmem bir saat alıyor ama sizin bu videoları be- beğenin ve abone olmanız bir saniyenizi alır. Neyse hemen şimdi başlıyorum. Tom ve ekibine girdim arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada internet olmadığı için aşırı derecede çok kasıyor. O yüzden bu arada arkadaşlar bende Nox Cleaner olmadığı için bu Nox Cleaner'ı bilenler vardır. Bu uygulamaları kilitliyor. Ve ben de böyle mallık yaptığım için ee, bazen böyle çalışmıyor ve bozuluyor. Bu arada arkadaşlar e, eğer eğer on dört dakikaya geçerse video yüklenemez. O yüzden bunun devamını getireceğim. Oo, herkes bir şey istiyor. Baksana arkadaşlar, Ginger e, hasta olmuş, hemen poposuna bir iğne yapalım şöyle. Evet şu anda iyileşti arkadaşlar. Sapasağlam oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir çık. Hemen ee, bu ne? Arkadaşlar böyle bir oyun gelmiş. Gel Ginger gel. Ginger gel. Arkadaşlar ben bunu çok merak, merak ettim. Ben bunu oynamak istiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ha, tamam arkadaşlar. Bu çok kolaymış. Evet arkadaşlar. Şimdi e, birinci seviye tamamladık. Şimdi hmm, şunu ben şuraya alacağım. Tamam mı? Sonra bunu şuraya alacağım. Bunu buraya alacağım. Bunu buraya alacağım. Şunu şuraya alacağım. Ve bunu buraya koyduktan sonra bitti arkadaşlar. Kazandık. Ee, şimdi bunu buraya alacağım. Şunu şuraya alacağım. Bunu şuraya alacağım. Şunu şuraya. Bunu da buraya koyduk. Sonra tamamdır. İşlem tamamdır. Neyse arkadaşlar şimdi bu, bu kadarlık yeter. Ee, video şey olmasın. Evet çıkıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi e, hemen beni, benim karnını doyuralım. E, bu arada arkadaşlar bunun ihtiyaçlarını bitirdikten sonra otobüse gideceğiz. Yolculuğa gideceğiz yani hediyeler alacağız. E, e, giyinme ama ben çok ayıp. No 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 no. Hank'la mı konuşmak istiyorum ama Hank'ın da karnı acıkmış. Biliyorsunuz arkadaşlar Hank çok tembel bir köpek.
Burada arkadaşlar fark ettiniz mi? Her birinde farklı bir yemekler geliyor. Bunu far bunu e, yani fark etmemiş ol olmamamız gerekiyor. Çünkü e, bende dondurma vardı ama Hank'ta dondurma yok. Fark ettiniz mi bunu? Evet. Şimdi bu da doydu. Arkadaşlar hemen Angela'mızı bir yıkayalım. Altına işeme. Evet arkadaşlar. Sonra şimdi ben hemen aldım. Şimdi e, aa, ağaç evi çıkmak istiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ağaç ev yeni gelmiş. Ben ağaç evi bilmiyordum yoksa. Şimdi şöyle yapalım. Tom attım. Evet, Tom aldı. Tom da Angela'ya atsın. Aa, Hank'a attım. Ee, ben at. Sen e, Angela'ya at. Ama Hank'a atıyorsun. Ee, hoppa. Oley arkadaşlar, beni vurduk şu anda. Ee, şey geldi. Şimdi bunu arkadaşlar ben ben attım. Ee, hadi be. Evet arkadaşlar, şu anda benim hamlem Hank. Böyle balon attım. Evet hadi. Yes arkadaşlar. Beni de attım. Şimdi son bir tane balon kaldı. Onu da Hank'a attım arkadaşlar. Yes. Evet arkadaşlar, çok güzel. Şimdi bitti arkadaşlar, bu kadar. Evet, şimdi bu eli atacağım. Bu eli artık. Ha. Evet. Evet arkadaşlar. Oha arkadaşlar, baksanıza, hepsini yapıyorum. Evet. Yes arkadaşlar, hepsini yaptım. Evet şimdi e, E kazandı arkadaşlar. Evet. Bu arada bu ne? Ha. Evet, evet. Aa arkadaşlar gökten şekerler yağdı. Evet tamam. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Bir tık paramı harcamak istemiyorum. Ben şimdi buradan çıkalım. Ne az önce? O iki yüz elli. Bir tane gitme hakkımız kaldı şu anda arkadaşlar. Şunu bir alalım hemen. Arkadaşlar reklam çıktı. Ben bunu söylemek istemiyorum. Ay arkadaşlar ya, ben burada hemen çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda yapıp geldim. Şu anda e, Hank'la konuşmak istiyorsun. Konuş. Aa, Hank'la ben de konuşmak istiyormuş. Ne, ne tesadüf. Hadi konuşun. Tamam. E, hayır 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 hayır. Şimdi ilk önce seninkini, sonra sen resim yapmak istiyorsun. Yap bakalım. Eee E, resim yapsın arkadaşlar. Belki yeni bir şey açılmıştır. Angela gel. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bunda yeni bir şey açılmış. Hmm, açmış. <laughs> Şimdi ben paramı da harcamak istemiyorum hala. Şimdi hemen sen kaykay mı kaymak istiyorsun? Ama ben seni oynamak istiyorum arkadaşlar. Ee, pro istemiyorum ben. Bir arkadaşlar burada şerefsiz bir karga var. Gerçekten ikide bir ee, şey alalım şunu. Hoppa! Ölüyordum az kalsın. Hmm. Bakın arkadaşlar şerefsiz kargayı gördünüz mü? Ölü, öldüm zannettim arkadaşlar da. Ölmemişim. Evet arkadaşlar şu anda ee, evet. Ay arkadaşlar bir canım gitti. Ee, bu arada arkadaşlar ben ikide bir e, kayda bakıyorum. Evet arkadaşlar biraz uçalım ha. Ne dersin bebeğim? Evet arkadaşlar şu anda. Aa! Evet tamamdır. Ay ay. Karga bak şımarma. Şöyle bir yapalım. Woo! Ama alamadım bunu neyse. Bir canım gitti. <laughs> Hop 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 hop. Hoppa aldı. Hoppa bir daha aldı. Oo. Arkadaşlar. Hayır. Ana. Ha. Evet arkadaşlar öyle. Ha. Neyse şimdi çıkalım. Ee, şimdi herkes ihtiyaçları bittiğine göre ben bir ilk önce otobüse binmek istiyorum arkadaşlar. Yeter. Bu arada arkadaşlar bu oyun gerçekten çok zor. Bütün hepsine yetişmek zorunda kalıyorsunuz. Yani bütün hepsine yetişiyorsunuz. Yetişmek de gerçekten çok zor. Burada arkadaşlar ben hep kırmızıdan seçiyorum çünkü kırmızıdan daha güzel şeyler çıkıyor. Ama gerçekten öyle mi bilmiyorum. E, o yüzden şimdi böyle yapıyorum ben ama. Arkadaşlar şu anda tam bitti. Yes. Bir bitki, bir mikrofon, bir daha başka bir şey var mıydı bilmiyorum. Unuttum çok elim değildi. Hemen şimdi alalım. Tamam aldım. Tamam. Şimdi. Bu arada arkadaşlar eğer eğer gece üçte bu oyunu oynamamı istiyorsanız like atın. Ee, bir tane bitki geldi, bir tane su balonu geldi, bir tane su şey işte bir tane şey geldi, iki tane iki tane biber geldi, iki, e, yirmi tane altın geldi.
Tabancası.
Tamam basıyoruz. Şimdi bitti arkadaşlar. Oha arkadaşlar ikisinde aynı tuvaleti gelmiş. Gelin yapın. Hayır sen sen değil ama şey e, Tom sen değil ama. Tom gel uyu.
Al yap yap. Allah Allah. Ya. Evet şu anda paket gelecek mi çok merak ediyorum. Evet hiçbir paket paket gelmedi Kerem. Aa arkadaşlar bir tane paket geldi. Şuna başlayalım. Vay, güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Şimdi evet. Bu da arkanki sonraki. Bu da arkadaş e, çıktı. Evet, bir tane daha su balonu geldi. İki tane su balonu oldu. Şimdi oğlum gel futbolla oynasam ben oynamayacağım futbolla. Hmm, gel al oyna al oyna al oyna. Arkadaşlar bu oyun nasıl ya? Gerçekten şu an unuttum. Ben çok... Ah arkadaşlar bitkiler. Aa arkadaşlar ananas. Çabuk. Topla arkadaşlar baksana ananas gel. Ananas gel. Ay konuşamadım. <laughs> Ananas geldi. Demek mor ananas herhalde arkadaşlar. Buna derdi. Woo! Bakın şöyle. Oha! Arkadaşlar şuna bakın. Oh my god. Oh my god. Sosis bitkisi mi? Çok iyi. Gerçekten şu an çok iyi. Eder ve su biter. Evet arkadaşlar on şey olmuş. on dakika olmuş. Birazdan bitirmek zorundayım. Bu arada arkadaşlar merak etmeyin. Bunun şeyi gelecek. Bunun serisi gelecek. Herkes bindi mi? Hadi gidelim. <laughs> Şimdi arkadaşlar top açılmış. Topu gitmezsek ayıp olur değil mi? Hemen şu kırmızıdan alıyorum. Ee, avokado geldi. Pomponlu bere geldi. Kullanmayacağım. E, bir tane ateş topu geldi. Bir tane de e, vitamin vitamin e, şey tabancası geldi. E, denemeyeceğim. Tamam diyeceğim ve gideceğim. Şu anda ben, e, şey Tom acıkmış. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen değişik olacak. Gördünüz mü?
Sağlıklı yiyecekler yiyelim.
Evet. Eee e, şu, şu sosislerine bakayım ben. Ananas da ye. Oha arkadaşlar Tom da doymadı yani. Ne? Ayıp ayıp arkadaşının önünde ya. Benim işi yoksa. Dur arkadaşlar nasıl oynanıyor çok merak ediyorum. Hı. Al gel Angela. Ben hala bir bak şimdi bir şey diyeceğim. Uyu sen de. Uyu hadi uyu. Kız uyu. Kız uyu uyu. Allah Allah uyumuyor ya.
Ben sana hala bitirmedim. Sabah oldu hala bitirmedim ya. Evet arkadaşlar şu anda e, çok az kaldı arkadaşlar. E, iki saat iki e, şey kaldı. iki dakika kaldı arkadaşlar videoyu bitirmeme. Hemen geliyoruz. Arkadaşlar ben bitirmek üzere. O şey Ginger da bitirmek üzere. Ha bitirmiş bu. Şimdi bakın arkadaşlar hemen bir şey isteyecek. Ya uyku isteyecek ya da bir şey. Ha bu oyun. Bu arada arkadaşlar bu oyun çok eskidi şu. Eskiden e, kızma birader vardı. Gerçekten şu anda. Hadi Ginger bitir artık. Hadi Ginger. Ha tamam arkadaşlar şimdi bitirdi. Arkadaşlar şu an. Arkadaşlar şu anda on üç dakika oldu. Bir dakika kaldı. Ee, ama siz merak etmeyin. Evet. Tom'la mı konuşmak istiyorum? Ama Tom'un işi var. Canım. Hayır gel. Sen ay ayıyla oynamak istiyorsun. Ayı neredeymiş bakalım göster bize, teşekkür ederim. Bu arada bu çöpleri biraz temiz. Ha aferin ha. Ay pardon. Hank diyecektim sana ben. Ne çok bitirme oyunu Hank. Aslında ya. Şuraya yatsın. Şuraya yatsın. Temizle temizle. Orada toz bile kalmasın. Gel havuza geç. Bak herkes uyuyor. Bir tek Angela'nın yanına yatsana öpüşürsünüz. Aa, arkadaşlar şu anda on dört dakika olmak üzere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda hepsi çok meşgul. Bazıları yatıyor, bazıları keyif yapıyor. Evet arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Video like ve unutmayın.